Oy, Kolo Muani maçtan çıkmadan Trivera'yı yolladı. O zaman Coin'le draft vakti. Ne oynayalım? Dün 4-4-2 düz oynuyorduk. Patladık. Elektrik gitti. İçimde kaldı. Schweinsteiger'i alayım artık. Ne yapalım? Ben buradan Keane'i aldım. Kolo Muani. Gel. Portekiz Ligi ama kart fena durmuyor. Rüdiger. Özlendin kardeşim. Sen Lengthy misin? Değilsin. Bu Lengthy gelsin. Carlos Alberto. Ya dünkü kadromuz çok iyiydi abi ya. Lan nasıl gider ya? Gecenin köründe elektrik zank diye gitti. Süle gelsin, ne yapalım? Koymayacağız kadroya ama dursun. Sakarya isime selam olsun, almazsak olmaz. Dembele'yi alacağız. Garrincha sıfır oynayacak ama oynasın be baba, Garrincha'dır yani. Gel hadi gel, aldım seni gel. Pek güzel bir draft gelmedi açık konuşmak gerekirse. Ne yapacağız? Garrincha'yı forvet başlatayım. Dembele'yi oyuna alacağız bir kere. Garrincha'yı forvete attık diyelim. O şekil okey oluyor. Defansımız sağlam zaten. Yani winlenebilir. Çok da kötü değilmiş draft. Mbappe ha. Dünkü draftımızda vardı galiba Mbappe. Elektrik giden. Ay, ne güzel gol. Ne yapıyor kale?
Al sana sevinç kardeşim. Anthony bir tackle attı, öldü. Garrincha'dan bir plase, plase demişim. Trivela gelir diyecektim. Kapandı açı. Güzel gol. Keşke sevinç yapsaydık. I, U. Bam. Atsın bakayım. Açtım hadi. Eğlenecek galiba. At kardeşim. Açtım. At bakalım. Tebrik ediyoruz. Alkışlayalım. Reseller Team. Stoperler zayıf duruyor. Ginola'sı var. Jairzinho'su var. Yedik gibi bunu ya. Oy, Kolo Muani maçtan çıkmadan Trivela'yı yolladı. Süzüle süzüle gol oldu ya bir daha. Yakındı yakındı. Tak. Nasıl yani ya? Areola Show.
Bir tane de Carlos Alberto'dan gelir mi dedik. Geldi bile. Taylor Gang. Kalsın Dumble. Oy, Inform Mbappe artı Dembele. Eleman doruklarda yaşıyor. Draft'ta doruklarda yaşıyor eleman. Hoca. Penaltı. Bu nasıl bir hücum oğlum? Vay be Rüdiger, özlendim be kardeşim. Aldım onu artık. Pas atsana işte ya. Direğe vurmadan yapamıyorum abi.
Ebenin.
Yeter lan, yeter lan. Yeter lan. Daha fazla direğe vurmak istemiyorum. Yeter ya.
Yeter, yeter. Kurban olayım.
Yeter de. Nice. Animasyona bak. Bu arada draftta 15K veriyoruz da inşallah parasını falan çıkartır ya. En azından golle sonuçlandı diyelim abi. Direktle başladık. En azından gol. Sonucu güzel ya.
Eleman tehlike arz ediyor. Hızlı pas yapıyor bak. Yok ya. Aa, biraz daha bassam golmüş. Açı çok iyiydi. Ama Garrincha ben buradayım diyor. Ben buradayım dostum. Hayır. Hayır dostum, bitmedi diyor. Bir nutmeg. Tak bir bol scoop. Tak bir daha bol scoop. Aç önünü. Tak köşe. Gol. Bam. GG diyebiliriz abi. GG's. Draft'ın en neşe ödülü Dembele'ye gidiyor. Harbiden öyle. Ne veriyorsun paket? Nadir oyuncuyla altın. Meh. Nadir oyuncu, hadi bakalım ne veriyorsun bize? Draft'ın parasını çıkar bari. Işıklar yandı. İspanya verdi ya. Vere vere İspanya verdi ya. Kimpembe güzel. Nasıl yani ya?